Bugün çok lezzetli revani yapacağız. İçinde yağ yok, süt yok. Neler var bakalım. altı tane yumurtamız var. bir çay bardağı dolusu şekerimiz var. bir su bardağı ve bir fincan da ilave unumuz var. bir çay bardağı revanimiz ve kabartma tozumuz. Şimdi hemen başlıyorum. Bakalım püf noktalarıyla nelermiş. Evet. Bir kenardaki altı tane sarıyı bir güzel içerisine ekledim. Evet, çok fazla karıştırmamamız lazım, yoksa söner. Şimdi ayrı bir tabakta şu kuru malzemelerini bir karıştıracağım. Ondan sonra içine hepsini birlikte dökeceğim. Evet, ilk önce bir su bardağı unumuzu ve bir de bir fincan kadar unumuzu ilave ettikten sonra bir çay bardağı irmiğimiz var. Bir çay bardağı da şekerimiz var. Kabartma tozuna geldiğimizde hepsini koymayacağım paketin. Bunun yaklaşık yarısına kadarını koyacağım. Çünkü acı olur o zaman revaniniz. Çok fazla kabartma tozu koyarsak yeterli. Şimdi bunu bir kaşık yardımıyla karıştırayım. Hepsini böyle karıştırdıktan sonra yumurtalı karışıma ilave edeceğim. Yağ yok, yoğurt yok, süt yok içerisinde. Son derece lezzetli, içine şerbetini çok güzel çekmiş olan bir pastane lezzetinde revani yiyeceğiz arkadaşlar. Şöyle, bunu da böyle.
Evet, katı malzemesini de koyduktan sonra fazla blenderlamayacağım ki sönmesin diye. Önce şöyle bir alayım çalıştırmadan önce ki puf diyor sonra. Evet. Evet, şöyle yan taraflardaki kalıntıları da içerisine aktardım mı gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Fazla blenderlamadım sönmesin diye. Şöyle. Tamam. Evet, şimdi tepsimiz bu boyutta arkadaşlar. Sıvı yağ döktüm. Tepsimizin içerisine bir güzel her yerine elimle değsin diye. Şimdi ne yapıyoruz? Bir güzel hamurumuzu tepsimize döküyoruz ve fırına veriyoruz. Evet, yüz seksen derecelik bir fırına alt üst şekilde kızaracak şekilde, önceden tabii ki ısıtılmış bir fırın olacak arkadaşlar. Ne kadar kızarırsa o kadar iyi. Şöyle kapattık. yüz seksen derecede pişecek. Kahverengi olursa döktüğünüz şerbet çok iyi çeker.
Revanimiz pişerken hadi gelin şerbetini hazırlayalım. Burada bir litre kadar su var. Bunun içerisine üç buçuk su bardağı kadar da toz şeker ilavesinde bulundum. Şeker eridikten sonra kaynamaya yüz tutunca hemen limonunu sıktım. Yarım limon kadar. Fazla kaynatmanıza gerek yok şerbetini. Şeker eridikten sonra bir iki tıkırdatmak yeterli. Kekim yirmi beş dakika otuz dakika gibi bir sürede pişti. Kekim sıcakken şerbetim de keza öyle, görüyorsunuz dumanlar çıkıyor. Kepçe yardımıyla bütün bir şerbeti kekle buluşturdum. Evet, koydukça çeken bir kek. Çok iyi pişmiş olduğundan emin olun. Gördüğünüz gibi şerbeti tamamıyla çekti. Bir on dakika sonra ben onu güzelce dilimliyorum. Arzu ederseniz servis yaparken Hindistan ceviziyle süsleyebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet bal şekeri olsun. Kanalımıza destek için takip etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayınız lütfen. Çok teşekkür ediyorum.